Biz Tarım Bakanlığı olarak, Orman İl Müdürlükleri, Tarım Orman İl Müdürlükleri olarak depremin ilk anından itibaren sahada vatandaşlarımızın yanında olmaya çalıştık. Özellikle Tarım Bakanımız, Bakan Yardımcımız Sayın Vahit Kirişçi, Nihat Pakdil deprem anında hemen alana indiler. Biz de kendi bölgemizdeki insanlarımızla diyalog halinde olmaya çalışıyoruz. Kırklareli'ndeki üreticilerimizden, Kırklareli'ndeki vatandaşlarımızdan yardımları organize edecek bir şekilde Sayın Valimizin talimatıyla çalıştık. Büyük Millet Birliği'nin bir göstergesini Kırklareliler gerçekten gösterdiler. Özellikle bizim üreticilerimiz, yani kendi üreticilerimiz hem maddi hem de aynı olarak çok yardımda bulundular. Biz onlarla gurur duyuyoruz. Bizim bu konuda yaptığımız çalışmalar şu ana kadar tabii gıda maddesi, ihtiyaç maddesi, ilk etapta insanların hemen ihtiyaç duyacağı eşyaları gönderdik. Ancak şimdi biraz daha gıda ile ilgili olan kısma iniyoruz. Küçükbaş Birliği Başkanımızla ve diğer üreticilerimizle görüştük. Şimdiye kadar bir 340 küçükbaş hayvanımız, 10 tane de büyükbaş hayvanı üreticilerimiz getirdi. Duyurularımız devam ediyor. İnşallah bunları uygun şartlarda sağlıklı mezbahanelerde kestirip kavurma yapıp bunu da bölgedeki ihtiyaç sahibi, depremden zarar gören vatandaşlarımıza göndereceğiz. Biz Tarım Bakanlığı olarak bütün personelimiz şu anda sahada koordinasyon halindeyiz. Hem personel genel müdürümüz, hem daire başkanlarımız, hem de bakan yardımcılarımız, sürekli bizim grubumuz var. Burada bize gerekli talimatları veriyorlar. Biz de kendi bölgemizdeki, elimizdeki imkanları deprem alanındaki bölgeye aktarmaya çalışıyoruz. Herkes elinden gelenin daha fazlasını yapsın. Çünkü bu büyük bir yıkım. Bizim milletimiz güçlü millet. Bizim devletimiz güçlü devlet. Allah'ın izniyle de bunun altından kalkacağız. Evet, şu anda bizim üreticilerimizden topladığımız aynı olarak AFAD'ın hesaplarına, tabii biz paraları AFAD'ın ve devletimizin resmi hesaplarına istiyoruz. Şu ana kadar 1 milyon 139 bin lira üreticilerimizden para devletimizin hesaplarına AFAD'a geçmiş oldu. Ancak bunun dışında işte Kırklareli'nden her gün neredeyse 5 tane tır sadece Kırklareli merkezden deprem bölgesine doğru çıkıyor. Zaten Sayın Valimiz Birol Ekici de İskenderun'da koordinatör vali olarak görevli. Yani biz depremin ilk anından itibaren hepimiz valiliğimizin koordinasyonunda, vali yardımcılarımızın koordinasyonunda elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz.